Maden faciasının yaşandığı Soma'da işçiler tazminatlarına kavuşuyor. İşten çıkarılan 2831 işçinin kıdem tazminatlarını almalarını sağlayan yasa maddesinin mecliste kabul edilmesi sevinçle karşılandı.
Manisa'nın Soma ilçesinde büyük acılar yaşayan maden işçilerine verilen sözler yerine getiriliyor. 301 işçinin hayatını kaybettiği olaydan sonra işsiz kalan 2381 işçinin tazminat bekleyişi sona erdi. İşçiye kıdem tazminatı ve diğer tazminat alacaklarının ödenmesine yönelik yasal düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçti. Düzenlemeyle yaklaşık 4 aydan beri işsiz olan işçiler ve ailelerine ödeme yapılacak.
Mecliste görüşülen yasada tazminatların ödenmesiyle ilgili bir önerge verilip ve kabul edilmesi işçilerde bir bayram sevinci yaşattı.
İşçi açısından iyi, yani çok güzel bir kazanımdır, yani iyi bir sunumdur.
Yasayla madencilere ve ailelerine 3 ile 60 bin lira arasında ödeme yapılacak.